Kur'an'da geçen vahye çağdaş iki isim. Ebu Leheb, ezen, zalim, kibirli, azgın, Zeyd, hürken köleleştirilmiş, ezilen, mazlum, mağdur, azatlı biri söylemiştik. Bir de okumuş olalım. Ebu Leheb kimdir? <clears throat> Asıl ismi Abdüluzza. Ebu Leheb ismi değil. Lakabı. Kur'an'ın verdiği bir lakap olduğunu sanmıyorum. O gün kullanılan bir lakap olsa gerek. Bu da kim denmemiş çünkü. Al yanaklı anlamına geliyor. Leheb alev demek. Ebu Leheb alevin babası demek. Alev babası. Al yanaklıymış, yani beyaz tenliymiş veya kırmızı tenliymiş. Kızınca kızaran, Hazreti Ayşe'nin lakabı da onun için Hümeyra'dır. Hümeyra, beyaz tenli, al yanaklı demektir aynı zamanda. O da öyle. Kızınca kızaran biri olduğu için öyle denmiş derler. Bir de ateşe layık, aleve layık olduğu için öyle denmiş derler. Hangisi tabii bilemiyoruz. altı yüz yirmi dörtte salgın hastalıktan ölüp bir çukura gömüldü. Kalaslarla itildi çukura çünkü hastalık bulaşmasın istiyordu. Hiçbir evladı, yakını da yanına yaklaşamadı. Aslında bunda bir gariplik yok. Bu Ebu Leheb'e has bir şey de değil. İşte günümüzde gördük. Efendim, salgın hastalıktan dolayı ki geçmişte veba salgınlarında da çok görülen bir şey. Ama tarihsel olarak bir kimliği var. Böyle. Allah Resulü'nün amcası olur. Evet. Öz amcası diyecek miyiz? Anneleri ayrıydı Abdullah'la. Resulullah'ın babası Abdullah'la Ebu Leheb'in annesi aynı anne değil. Ama babalar elbette ki aynı. Sakallı, sarıklı, cübbeli bir din saçı, satıcısıydı. Evet evet. Yani bir kucak sakalı vardı böyle. Efendim burada. Ebu Leheb sakallıydı, Ebu Cehil sakallıydı, Utbe sakallıydı, Şeybe sakallıydı, Ümeyye bin Halef sakallıydı, Übey bin Halef sakallıydı. Dokuzlu çetenin içinde bir tane sakalsız adam yoktu. Hepsi de sarıklıydı. Mekke'deki köleci ve sömürücü düzenin elebaşısıydı. Dokuzlu çetenin reisiydi. Müşrik Mekke'nin baş oligarkıydı. Bugün çok meşhur bir kavram. Ben de kullanmış olayım. Mekke'nin baş oligarkı. Tefecilik gerçekten de Mekke oligarşiyle yönetiliyordu. Darun Nedve Mekke'nin meclisiydi. Darun Nedve'de Mekke'nin ileri gelen uluları o meclisi oluşturuyorlar. Harp kararını falan onlar alıyorlardı. Dolayısıyla oligarklar işte bu dokuzlu çeteydi. Bunların başında iki kabile geliyordu. Biri Ümeyye oğulları, biri Mahzum oğulları. Mahzum oğulları Ümeyye oğullarından daha güçlüydü. Mali olarak, maddi olarak, ekonomik olarak çok daha güçlü, zulüm olarak da öyleydi.
Evet, Dokuzlu Çete'nin reisi. Tefecilik, kölecilik, sömürgecilik, Kabe ve hac sömürüsü. Bunların ana gelir kapı kapılarıydı. Düşünün, yılda bir hac yapılıyor ve gelen hacılar birer ticaret unsuru olarak görülüyor. Hac ibadeti tamamen gelir kapısına dönüştürülüyor. Yani hacdan gelir elde etmek başka bir şey, haccı pazarlamak başka bir şey. Haccı ekonomik bir sömürü aletine, aracına dönüştürmek daha başka bir şey. Dolayısıyla bunlar böyle yapıyorlardı. Kabe pazarlıyorlardı. Kabe'nin içine putların girmesi her giren puta inandıkları anlamına gelmiyor. üç yüz altmış put vardı diyorlar. Yok, Kitabul Esnam'da saydım ben, yirmi altı put çıktı çıka çıka. Ama siz bunun yanına bir kat daha koyun, bilmem. üç yüz altmışı nereden buldular? Her güne bir put mu falan? Ama her halükarda bölgeye gelen, oraya ticarete gelen, hacca gelen herkes putunu getirmeye de izni vardı. Sen de getir putunu, sen de koyalım Kabe'ye. Niye? Putunu da al da gel. Ne olursan ol gel. Gel. Gel, putunu da al da gel. Yeter ki gel. Niye? Gelirse ticaret artar, ticaret artarsa bizim kazancımız artar. Bu ilkesi yok. Dolayısıyla böyle bir zihniyet, böyle bir anlayış. Ve işte bir sömürü haline getirmişlerdi gerçekten. Taif'te üzüm bağları vardı. Özellikle Ebu Leheb'in. O bağlardan şarap işlikleri vardı. Şarap yapılıyor ve bölgeye dağıtıyor, bölgeye satıyor idi bunları. Tabii bunun dışında büyük iki bin develik kervanlar kaldırıyor idi. Gazze'de ofisi vardı. Çok ilginç değil mi? Mekke Gazze arasında mekik dokunuyor idi. Unutmayın, Allah Resulü'nün babası Abdullah, yani gerçeğe en yakın rivayet onun Gazze'de vefat ettiği der. Ticari, ticari bir sefer için Gazze'ye gitmişti, Gazze'de vefat etti. Bir rivayette Medine'de vefat ettiğine dairdir ama eğer Medine'de vefat etseydi, vefat eden annesinin mezarını bugün bildiğimiz gibi babanın mezarını da biliyor olmamız lazımdı diye düşünüyorum. Evet. Sasani ve Bizans sarayında itibarı ve dostları vardı Ebu Leheb'in. Muhafazakar atalar dinine inanır, kendini İbrahim Nebi'ye nispet ederdi. Evet, Ebu Leheb ilginçtir. Hepsi öyledir. Mekke müşriklerinin tamamı atamız İbrahim bizim atamızdır, onun dinindeniz derlerdi. Evet, biz İbrahim'in dinindeniz. Yani biz şu dindeniz, biz şuna inanıyoruz demekle ona inanıyor sayılmıyor işte. Sizin kendiniz için ne dediğiniz değil, Allah'ın sizin için ne dediği önemli.